Herkese merhaba. E T S iki için Feldbinder D L C çıktı. dört tane farklı dorse geliyor bununla. iki bin yirmi bir yılında S C S ekibi bu fabrikalara gidip, Almanya'daki Feldbinder fabrikasına gidip bu tanker dorsesiyle dorseleri çekmişti. E, üç D taraması yapmıştı, fotoğrafını toplamışlardı. Hatta fabrikada çalışan Leon da buna yardım etmiş. Zaten şey gelmesi falan böyle hani bu markanın E T S iki'de yer almasını sağlayan da o kişiydi. Yine çıkış akşamı biliyorsunuz canlı yayın oldu S C S'nin YouTube ve Twitch kanalında. Orada Leon da vardı ama bir de ne vardı? Selçuk abi de vardı. Selçuk abi anlattı gelişi tarafındaki bu çalışmada, yani dorseli nasıl yapıldı, dorselin işte bu modelleri falan. Çünkü detaylı bir çalışma olmuş şöyle. E, tankerler geliyor, sürekli dorsel geliyor ama hortumlarını tut, o stickerlar kadar, çıkartmalar kadar her şey hani gerçekteki dorseye uygun ve şey sonuçta iletişimde bunlar karşılıklı yaparken her şey şimdi şu olsun bu olsun diye yapıyorlar ve ona göre bunlar, bunlar da düzgün planlandığı için de ona göre modellenip araç takımı tarafından yapılıyor. Muhtemelen Selçuk abi de bu Dorse D L C'sinde Renault T modifiye paketi diğerlerinde olduğu gibi şey. Bunları bir araya getiren teknik adam şey anlamında bu Dorse'lerde ne olacak ne olmayacak. O yüzden eline sağlık diyelim. Muhtemelen hani M A N çıkacak biliyorsunuz yine. Şimdi bekleniyor ama tabii güncelleme için hala tarih verilmedi. Zaten bu çıktı. E, o da gelecek işte abi. otuz Kasım'da bu çıkmıştı. O da gelecek işte Aralık ayında. Yılbaşı etkinliği falan var. E, yıl sonu zaten bir yılbaşı canlı yayın yaparlar. Önümüzdeki yıl olacak olan şeyleri tanıtırlar. Ama hani bunun dışında olan şeyler gayet normal olduğu için de anormal bir şey göremiyorsunuz ama yıl sonu yapılacak olan canlı yayın böyle büyük şeyler duyursa çok güzel olur. Ama onun dışında şimdi modeller değişiyor yani. Burada emek var. Detaylı tanker dorsaya geldi. Çok seçeneği var. İşte kendi tabii çapında. Ama hani tabii ki de e, böyle bir şeyler gelirken insan şey istiyor. Böyle belki yeni bir dorse özelliği, simülasyon özelliği ama olmadığı için biraz hani böyle heyecan çabuk gidiyor. Aksesuarlar da var tabii kabinde. Şimdi girip oyuna bakacağız. E, Videoda izletecek bir şeyim yok aslında. Steam'deki fiyatı yirmi dokuz lira. yirmi dokuz lira yani yeni fiyatlandırmaya göre gayet zaten bu D L C için normal artık. Alıştık. Her şeyin fiyatı yükseldiği için. Ben bir tane dorse aldım ve çiftli dorse aldım. Şundan aldım. Onu göstereceğim Porto'da. Şimdi F-Max'ın içerisindeyiz. Porto garajındayım. Bu yola bir geleyim dedim. Bir böyle klavyeden oynayacağım. Direksiyona geçmedim. Şöyle sol tarafa doğru gidelim. Dorseyi bağlayalım. Bayağıdır zaten oynamıyoruz yine. Texas çıktı ama yani Texas'ın bizimle bir meselesi yoktu. Oynadık. <laughs> Bir yayında sonra da girmedim ben zaten. Evet, Dorse orada. Geri geri gelip fark edelim. Klavyeden e, güzel oynanıyor ya. Daha iyi böyle. Araya ne kadar ekipman, alet edevat koyarsanız o kadar uzaklaşırsınız oyunlardan, onu unutmayın. Evet, bağlayalım. Bir de beş tane farklı boyaması var bu arada. Ya epey detaylı bir şey oldu. Şimdi tabii yeni gelen Dorse'nin alayı böyle. Haliyle eski bir araçla sürüyorsunuz ya da eski, güncellenmiş bir araçla ya da başka bir şey yapıyorsanız işte hani <laughs> sırıtıyor böyle. Çünkü yeni yapılan her çalışma biliyorsunuz daha böyle teknik olarak hani S C S'nin işte daha sonra öğrendiği tekniklere uygun oluyor ve kalitesi yüksek oluyor. Şöyle yakından bakalım. Sonra ben mağazada göstereceğim.
Ya şu levhalar tabii yok değil mi? Ben çıkarmadım yani, yoktu. Ee, siyah ve turuncu yakıştı tabii. Ya şu vanalar falan var ya hani. Şunlar tabii, tabii düşük çözünürlüklü olacak ama şey güzel duruyor. Bir de bu üst kapaklar falan değişiyor yani böyle bu hortumdan takıldığı, merdiven olduğu, modelin olduğu kısımlar değişiyor. Yine bunlar da aynı şekilde. Farklı kapaklar falan var. Bir tekli vardı mesela ön tarafta duran, bir de böyle vardı. Hani tabii bu gerçekte kullanılan şey sonuçta bir D L C dorse. Bu da yani adamlar da işte burada showroom gibi yani göstermiş olanlar tüm dünyaya. Müthiş bir olay. S C S'ye burada kızamıyorsun hani D L C deseniz. Ya böyle şeyler kim ait diyebilir bilemiyorum. Yani D L C ve resmi bir şey birebir gerçektekinin aynısı yapılıyor. Burada bütün seçenekler kullanılıyor ve yani o firma için müthiş bir olay. Diğerleri atıyorum bir tanker markası şu an burada yok. Abi Feldbinder'ı biliyorsun. Allah'ın bilmem unuttuğu bir yerde bile Feldbinder markasının bilindiğini düşünün yani. Ben siyah hortum yaptım. Boyalı da yapabiliyorsunuz. Yani şey şurada tabii modlarda biliyorsunuz şimdi otobüs modları mesela stickerları falan böyle çıkartmaları şey yaparlar. Çok detaylı yaparlar, koyarlar ama hani abi bunlar günün sonunda biraz şeydir. Jost yine tabii beşinci tekerlek. Zaten lisanslı oldu biliyorsunuz o. Yine burada da bir sürü sticker var. Hortumlar güzel tabii. Hortumlar hani bu şey güzel. Tanker dosya güzel yani. Kişisel dosyalar geldi zaten biliyorsunuz. E şimdi D L C geldi işte onun bir karşılığı olarak tabii o emeklerin e, D L C'si geliyor. Yük piyasasında, nakliye piyasasında bakalım bir ne var? Yük piyasasında ne var şimdi öncelikle? Yani Porto'dan ya da Vigo'dan bana mesela ne veriyor? İşte sıcak kimyevi madde. Bunda bunu sülfürik asit demiş. Yine böyle şey demiş. Yine başka ne demiş abi? Potasyum hidroksit falan. Hani böyle asit masit. Bu kimyasal bir ta- tanker dorse bu adamlar. Hani görüyorsunuz burada to- yüz, yani bir sürü iş var her tarafa. Her yerde. Kısa kısa işler gerçi bende çıkıyor da. Ağırcı piyasaya bakalım var mı burada iş? Yine burada tabii doğal olarak var. Ama sadece tabii burada olanı gösteriyor. Porto'da olanı gösteriyor. Normal. E, dorse alımına değil de ben dorse yöneticisine bir gideyim. Şimdi mesela aldık hep dorseleri, burada kullanmıyoruz, o da oluyor. E, yapılandırma kısmına gelirsek mesela bu dorsenin. Şimdi bu ne? Bu bildiğiniz çiftli dorse de olarak hani kullanılıyormuş Feldbinder. Görüyorsunuz abi şeyi. Yani buradan tabii daha da iyi duruyor da yani yürüyelim birazcık. Yürüme modu çok güzel ama bir türlü gerçeğe dönüştürülemiyor. Niye acaba? Sanki çok aman aman bir şey. Hani ya başka meseleler doğuyor o zaman, ondan yapmıyorlar. Yoksa küçük oyun olsa yapar tek başına karar alsa herkes. Zincirler mincirler var hortumda. Yani tabii siz de inip böyle bu hortumları bağlamıyorsunuz şimdi. Hani bu Farming'deki modlara benzemiyor ya da şeyler. Farming'de artık orijinal olarak aslında çoğu şey bu şekilde ilerliyor da ya da kapakları açmak ya da Train Sim World'daki işte böyle bir vagonlar var böyle onlarca, onları yanaştırıyorsun, petrol alacaksın, bir şey alacaksın Kanada D L C'sinde tek tek kapakları açıyorsun böyle sıra, altına getiriyorsun falan. Yani <laughs> hani güzel şeyler ama oyunun konsepti öyle değil. Bu ön tarafa iki tane şey taktım. Yangın söndürücü falan böyle. Şu hortumlar değişiyor tabii, görüyorsunuz. Böyle güzel bir olay. Yani bu mesela nasıl oluyor? Yani şimdi tekli yaparsanız böyle olur, tamam mı? Bunu mesela standartları var. Bu numaraları var. Gerçekteki modelleri var. Şöyle bu diğer modelleri geçtik tabii biz şimdi. Bak bu kapaklar değişiyor. Yine dingil sayısı falan. Liveriler burada, boyamalar. Liveri duruyorum da hani böyle şeye bakmayın, bu M S F yüzünden ağzıma takıldı. Yine burada böyle Şunlar çok güzel detaylar ya, güzel şeyler. Modlarda tabii hep önceden yapıldı ama şey bu budur abi. Mod bir yere kadar. Dorse alımına gelelim. Burada artık Feldbinder markamız var. Bu mesela sıvı tanker, tamam mı? Bu aşağıdaki de sıvı gıdalar için. Yani bu artık işte ne bileyim süt mütü yani hani zaten bu tankerler vardı diğerlerinde. Feldbinder markası geldi. Kendiniz de artık ne yaparsanız yapın yani şeyde ne fark eder. Bunda tabii seçenek daha az oluyor ama boru bunda da var bak. Borular güzel yani. Yani borular gerçekten güzel. Ee, böyle değişik değişik renkler e, güzel düşünmüş yani. Gerçekte düşündükleri için yani aslında. Biz de gerçek dorseyi alıyoruz buraya, o yüzden normal oluyor böyle şeyler. Ay, basamak zannettim şu aşağıdaki şeyi ya. Dedim Allah Allah, benle beraber mi geldi? <laughs> Su tankı. Su tankı. Güzel ama ya yangın söndürücü şeyleri böyle. Yani model olarak güzel emek var sonuçta. Bu çıkartmalar ve bu vanalar, o başlıklar bayağı dikkat çekiyor. Bu da dökme yük malzemeler gıda demiş. Yine az önceki dorseye aslında biraz yakın tabii de yani. Bu şeyler de güzel ha. Bu ne bunlar? Tutuyor ya dorseyi. Hani karoser gibi şeyde tutan, o gövde, tankeri tutan. O şeyler mesela güzel yani. Ben öyle bıraktım, üstünü değiştirdim, böyle yaptım. Yani böyle büyü-, büyürse tabii değişiyor mevzu da hani güzel yani, siyah, siyah yapmıştık biz. Turuncu oluyor böyle işte, hatta şey mesela buradaki bir dakika ya, burada bir şey değişmiyor abi. Burada değişen yok yok. Hani o ışık sadece, bu borular mesela renge göre turuncu güzel yani, uydurulabilir güzel şey, mantıkta. Feldbinder, Feldbinder. F-Max'a sürüyoruz biraz. Tabii kontrolsüz olabilir sürüşüm. Bu, burayı seviyorum. Burayı özlemişim. İlhami amcayla beraber yine yollara düştük. Ne yapalım? Küpçü dükkana geri dönüyoruz böyle, değil mi? Yok ya, şu an başka şeylerle uğraşıyorum hiç. Yani kafa almıyor başka oyunları. Oynuyorum gerçi oyun da yani E T S ikide ne yapayım? Ya ne yapabilirim? <laughs> Hani o güzel gidiyor lan. Turuncuyu da severim böyle, sarı marı siyah güzel yakışıyor yani. Şimdi man man man. Yani abi man geleceğini biliyorsunuz yani, zaten bildiğiniz firma yani. Gelecek işte ya. Hani gelmese ne olur? Ne yapacaksınız? Yollara mı çıkacaksınız lan <laughs> falan dermişim. Gelir gelir ya. Yani şey, Man'ın e, gecikmesi tabii biraz hoş olmadı ya. Yani şeyde. Yani şey, bu şey değişti yani. Güncelleme normalde gelecekti atıyorum bir kırk altı değil mi hani? Beta olarak. Şimdi adamlar yaptılar şeyi. Yani adamlar yapıyor da hani gecikebilir böyle şeyler de, hani lisansla alakalı değildir de yani yapım aşamasında gerçekten harbiden bir şeyler uzun sürmüş ya, belli yani. Bir şeyler gecikmiş yani. Hani bir de şey var işte, böyle diyorsun sonra diyorsun ki abi bu adamlar zaten artık her şeyi böyle her araya yayıyorlar böyle, hani geliştiriliyor da hani çıkacağı için zaten adam yani şey daha çok artık S C S'den şikayetçiyiz. Neden şikayetçi insanlar? Şey yani pazarlama, o finans tarafındaki şeyler planlandığı için yani geliştiren adamların burada da bir şey yapacak bir şey kalmıyor. Adam yapıyor zaten işini. Ama hemen çıkmıyor. Planlanacak şey olacak filan, hani bu lisans görüşmesi falan onlarla da alakası yok dediklerimin. Yani haliyle o zaman ne oluyor? Bu sefer haydi şey E, yapılıyor ama bu sefer daha da yavaşlıyor belki de. Başka işlerle uğraşılıyor yani. Hani Man o dönem çıkacak, atıyorum ki haftaya duyurulacak. Teaserları paylaşılacak. Şu an öyle olması gerekiyor bence. Çünkü e, zaten ortasında, Aralık ayının ortasında biliyorsunuz yayınların değil de şeyin yayını yayını ben etki, yılbaşı etkinliği olması gerekiyor mantıken. E, ardından işte yani o ara zaten bir Man'ın gelmesi lazım artık, değil mi? Ama hani yapacak bir şey yok. Böyle ilerliyorlar. Yani sonuçta gelecek olan bir şeye, e, duyurulmuş olan bir şeye ben şey diyemem hani, yani neyini kızıyorsun? Boş yani kızmanın da zaten yani o yorumlar boş zaten de hani şey olarak <laughs> çok salınıyor. Feldbinder geliyor. Buradan girilmiyor mu? Diğer taraftan mı? İçeri. Güzel dorse. Kıskanmayın. Modelleyin sizin de olur filan. <laughs> Ne girdim ben? Bu burası harbiden güzel tasarlanan bir yer değil mi? Böyle gerçekçi güzel bir yer. Feldbinder F-Max'la beraber gidiyor. Sesi de maşallah F-Max'ın çok güzel. <laughs> Şeyden videodan önce dedim ki bakayım son ne çıktı ses modu falan, hani bir ara çıkmış bir şeyler de Man'ın yüklüydü, Scan'ın da yüklüydü ama hani şey böyle <laughs> insan bakıyor pişman sinir ediyor böyle kendini sonra bak bakınca. Boş verin şeyi ya, benim güzel sesimi dinleyin siz. Elgato Wave üçten çıkan güzel sesimi dinleyin abi, ne yapacaksınız aracın sesini. O yüzden daha çok konuşuyorum ben. Buradan nasıl çıkılıyor ya? Biz gene buradan çıkmak zorundayız yani. Hani oradan tabii bak şimdi Texas mesela bu olayla daha büyük yaptılar ya limanları, daha gerçek çıkışlar falan. Ya gerçi bir mesele değil hani uydurulmak zorunda da. Feldbinder yükünü aldı. Leva geldi abi, güzel güzel. Tamam, levalar şeye göre geliyormuş. Ben o kısmını sileyim videoda. Güzel. Şimdi buna göre böyle bir şey geldi. Petrol alırsınız, bilmem şey alırsınız. Ona göre o levalar çıkar. Bunu güzel yapmışlar. İyi iyi. Yani en azından şey e, ya bu mevzuda biliyorsunuz artık yani gerçek bir şey geliyor ya, bunu zaten yapmaları hani S C S için zor bir şey değil de hani başta dedim ki hani yok mu lan acaba dedim. Dikkat etmedim yani şeyde videolarda, görüntülerde ondan. Ya da gördüm de şey yapıyor ya insan böyle boş görüyor sonra. Ha, boş gördüğü için de diyor ulan ne alaka yani diyor, bir garibime gidiyor. Boş gördüm orayı, kendini takamıyorsun ya atıyorum ama zaten kendiniz takmanızın bir şey yok. Uğraşmaya de- değmez yani servise mervise. Çünkü yük alıyor, farklı yükler alıyorsunuz. Otomatik olarak o yüke göre o levhanın çıkması gerçekten yani sıradan bir olay yani doğal bir şey. Ya bu ne olmuş maşallah ya. Vallahi yola bak. Ya amca ne olacak bu E T S iki'nin hali be vallahi ya. Vallahi ne olacak bu oyun hali be. Dışarıdan sürmeye devam abi, ne yani. Kokpit kamerasıyla mı doğdunuz? Bırak ya, böyle güzel. Ne güzel oyundayım. Önümde direkt girdim oyuna oynuyorum. Ne direksiyona geçeceğim sol tarafa. Izdırap öyle işleri yapmak. Maşallah maşallah ne güzel bir araç olmuş, dorse olmuş bu ya. Turuncu olduğu için sevdim şu an, siyah ve turuncu böyle bir şeyler var üzerinde. Dolu, gö-, dolu gösteriyor. Abi dolu gösteriyorsa bizdendir yani, şimdi kusura bakmayın yani. Dolu gösteriyorsa bir araç.
Bak nasıl çıkıyorum görüyor musunuz? Eyt be ya valla bir fotoğraf daha alayım. Yani S C S tarafında başka bir gelişme var mı? Yani Oklahoma A T S için geliyor ama bu sizi ne kadar ilgilendirir bilemem. Beni çok ilgilendirmiyor ama yani Oklahoma gelecek işte. Yani yapılmış en azından Texas'la beraber yan komşusu olduğu için gelir. Başka bir gelişme yok. Hani bu olaylar geldi işte. Yani Feldbinder çok dedi, istediğiniz geldi. Evet. Sonra Feldbinder'la daha kaç bin kilometre yapacaksınız? <laughs> Yani şey e, nasıl yani ne yapmayı planlıyorsunuz mesela? Aa, nasıl duruyorum? Oo. Klavye daha çok beni oynatıyor şu an. Biraz daha belki kurcalayabilirim ya şeyi. Şu ön tarafın panın ya da aracı mı değiştirsem ya da şey miydi? Biraz daha hassasiyet ayarı yapabilirim klavye için ya. Biraz daha kısabilirim belki sarsılmayı falan. Porto'dan çıktık, Vigo'ya gideceğiz. Vigo da güzeldi ya, değil mi? Vigo da güzeldi ha. Güzeldi yani İberya'da. İberya'dan başka bir yerde böyle açasım gelmiyor gibi. Görüşmek üzere. Aşağıda açıklamada linki var. Feldbinder yani D L C olarak güzel olmuş. Detaylı bir çalışma olmuş. Yani burada başka bir şey söyleyemezsiniz. Diğer şeyleri farklı yorum yapabilirsiniz ama buradaki meseleyle alakası yok onların. <laughs> Ama keşke işte şey diyor insan ya hani ya bu, bu yılda Dorset'te mesela yeni bir şey görseydik be. Yani şey olarak hani modellerin bu teknik lan teknik ama şey olarak model gibi şeylerin dışında hani bu tankerler geldi bak mesela kişisel dosya bitti ama böyle bir şey olsa ya yeni bir şey, bir özellik dikkate artık alacağımız yolda giderken yani bu dorseyi bağlıyorsun gidiyorsun ya. Hani bilmiyorum bir şeyi değişsin hani mesela ama o onlar olmadığı için yani hep aynı gidiyorsun gene tabii sürüyorsun. Sonuçta hani böyle bir rahat rahat da sürüyorsun. Bak videoyu mesela bırakamıyorum çünkü rahat rahat sürüyorsun yani bir sorun olmadan akıyor gidiyor oyun ama keşke öyle bir şey olsa ya hani ne bileyim ya. Yani olacak çok şey var şimdi söylemeyeyim ama zaten biliyorsunuz konuşuruz yine yayında falan öyle bir şey olursa. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Herkese ne sağlık. Yani başta bir Selçuk abi çünkü yani öyle adamlar biraz hani biraz daha da belki derli toplu çıkması sağlıyor yoksa hani atarlar ortaya kalır öyle. Ama şimdi Man mesela Man bakalım nasıl gelecek seçenekler olarak içindeki modifiye seçenekleri ve diğer o ıvır zıvır şeyler yani kokpittir şeydir falan. Çünkü çekici daha çok bekleniyor biliyorsunuz. Mesela ben de onu o modeli daha çok seviyorum. Güzel. O modunu falan bir kere o, o modu oynadığımdan beri mesela E T S ikide bir kere ücretli modu vardı ya Burak vermişti. Ondan beri mesela Man gerçekten e, çok güzel ve burada çok yakışacak zaten. Tır gibi duruyor Man. Hoşça kalın, görüşmek üzere.